Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde dünyanın hareketinden bahsetmiştik. İki türlü hareketten bahsettik burada. Birincisi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hareketiydi. İkinci hareket ise dünyanın güneş etrafındaki hareketiydi ve bu hareketlerin sonuçlarından bahsetmiştik. Bugün ise mevsimlerin başlangıcı olarak bilinen dört önemli tarihten bahsedeceğiz. Bunlar 21 Haziran ve 21 Aralık gün dönümü tarihleri, 21 Mart ve 23 Eylül ise gece gündüz eşitliğinin yaşandığı ekinoks tarihleridir. İlk olarak 21 Haziran gün dönümü tarihiyle başlayalım. 21 Haziran gün dönümü tarihini işlemeden önce bu tarihte dünyanın ve güneşin konumuna bir bakalım. Güneş ışınları gördüğünüz gibi sağ taraftan geliyor, şekilde de görüldüğü gibi. Dünya ise eksen eğikliğine dikkat edin arkadaşlar burada. Dünyamızın eksen eğikliğine dikkat ettiğimiz zaman şekli incelediğimizde güneş ışınlarının şuradaki kuzey yarımküreye dik ve dike yakın açıyla geldiğini görüyoruz. Bu ne demek oluyor? Güney yarımküreye ise güneş ışınları daha yatık, daha eğik açıyla geliyor. Bu şu demek oluyor. Yani kuzey yarımküre burada güneş ışınlarını dik ve dike yakın bir açıyla aldığı için şu anda kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanıyor. Yani bu tarihlerde. Zaten bizim ülkemiz de kuzey yarımkürede olan bir ülke. Dolayısıyla 21 Haziran tarihini düşündüğümüz zaman 21 Haziran bizim ülkemizde yaz başlangıç tarihidir. Dolayısıyla bizim ülkemizden de bunu yorumlayabiliriz. Ya da şekilden de çok rahat bir şekilde anlaşılıyor zaten. Tekrar edecek olursam eğer ki kuzey yarımküreye güneş ışınları bu tarihte dik ve dike yakın açıyla geliyor. Bu yüzden bu tarihte 21 Haziran tarihinde kuzey yarımküre yaz mevsimini yaşarken güney yarımküre ise güneş ışınları daha yatık geldiği için kış mevsimini yaşıyor. Hatta bu tarihte kuzey yarımküreye öğlen vakti güneş ışınlarının tam dik olarak geldiği bir yer var. O da şu yeşille gösterilen yengeç dönencesi. Yengeç dönencesine öğlen vaktinde güneş ışınları tam dik açıyla geliyor. Yani tam 90 dereceyle geliyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki kuzey yarımkürede Yengeç dönencesinin üzerine öğlen vakti bir cismin koyacak ve bunun dik bir şekilde koyacak ve bunun gölge boyunu ölçecek olursak gölge boyu sıfır çıkacaktır. Yani gölgesi oluşmayacaktır. Neden? Çünkü bu tarihte dediğimiz gibi 21 Haziran tarihinde öğle vakti yengeç dönencesine güneş ışınları dik açıyla geldiği için dolayısıyla gölge boyu da oluşmayacaktır yengeç dönencesine konulmuş bir cismin. Buna da dikkat etmek gerekir. Şimdi Kuzey Yarımküre bu tarihte yaz mevsimini yaşıyor. Güney Yarımküre'de kış mevsimini yaşıyor. Bu tarihin bir diğer özelliği ise bu tarih Kuzey Yarımküre için en uzun gündüzün, Kuzey Yarımküre için en uzun gündüzün, en kısa da gecelerin yaşandığı tarihtir. Kuzey Yarımküre'de böyle yaşanıyorsa Güney Yarımküre'de nasıldır? Biliyoruz ki Güney Yarımküre Kuzey Yarımküre'nin tam tersi oluyordu. Demek ki Güney Yarımküre'de de bu tarih en uzun gecenin en kısa gündüzün yaşandığı bir tarih. Peki bu tarihten sonra ne olur? Kuzey Yarımküre bu tarihte en uzun gündüzü yaşıyordu. O zaman bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlar, geceler uzamaya başlar. Güney Yarımküre'de ise tam tersi olur. Geceler kısalmaya başlarken gündüzler uzamaya başlar. 21 Haziran tarihinin özelliklerinden birisi de buydu. Peki bir de ekvator bölgesine bakalım. Ekvatorda bu tarihte neler oluyor? Gece gündüz süresi nasıl oluyor? Ekvatorda gece gündüz süresi bu tarihte birbirine eşit. Peki sadece bu tarihte mi eşit? Hayır. Ekvatorda yıl boyunca, yılın her günü gece ve gündüz süresi birbirine eşittir zaten. Bu hiç değişmiyor. Yani ekvator bütün yıl boyunca sürekli ekvatorda 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanmakta. Ekinoks yaşanmakta sürekli. 21 Haziran tarihini bu şekilde özetlemiş olduk. Bir tekrar yapacak olursak kısaca, baştan başlayacak olursak. 21 Haziran tarihinde Güneşin ve Dünya'nın konumuna baktığımız zaman eksen eğikliğini de baz alacak olursak güneş ışınları kuzey yarımküreye dik ve dike yakın bir açıyla geliyor. Hatta dedik ki kuzey yarımkürede şu yengeç dönencesine öğlen vakti bu tarihte tam 90 dereceyle geliyor demiştik. Dolayısıyla kuzey yarımküreye dik ve dike yakın açıyla geldiği için kuzey yarımküre bu tarih yaz mevsimini yaşarken güney yarımküreye eğik açıyla geldiği için güneş ışınları güney yarımküre kış mevsimini yaşar. Bir diğer özellik ise 21 Haziran'da kuzey yarımkürede en uzun gündüz en kısa gece, güney yarımkürede ise tam tersi en uzun gece en kısa gündüz yaşanır dedik. Ekvator bölgesi için bu tarihte dedik ki gece gündüz süresi birbirine eşittir. Zaten ekvatorda yıl boyunca her gün gece gündüz süresi birbirine eşit oluyordu. Şimdi Bir diğer önemli tarihimiz 21 Aralık'a bakalım. 21 Aralık'ta Güneş'in ve Dünya'nın konumlarını inceleyecek olursak bu sefer eksen eğikliğinden dolayı güneş ışınlarımız güney yarımküreye dik ve dike yakın bir açıyla gelmeye başladı. Dolayısıyla güney yarımküre bu tarihte daha sıcak, daha çok ısındığı için orada yaz yaşanırken kuzey yarımkürede güneş ışınları gördüğünüz gibi eğik açıyla geldiği için kuzey yarımküre 21 Aralık tarihinde kış yaşıyor. Hatta şunu da söyleyebilirim. Güney yarımkürede öğlen vaktinde güneş ışınlarının tam 90 dereceyle geldiği yer Oğlak dönencesidir. Oğlak dönencesinde bir yere bu tarihte bir cisim koyacak olursak dik bir şekilde yüzeye ve onun öğlen vakti gölge boyunu ölçecek olursak gölge boyu oluşmayacaktır. Çünkü dediğimiz gibi Oğlak dönencesine bu tarihte öğlen vakti güneş ışınları dik geliyor ve bu yüzden de gölgesi buradaki bir cismin gölgesi oluşmaz. Gece gündüz sürelerine bir bakalım. Güney yarımkürede bu tarihte en uzun gündüz yaşanır. Çünkü bu tarihte Güney yarımküre yaz mevsimi yaşadığı için Güney yarımkürede bu tarihte en uzun gündüz, en kısa gece yaşar. Peki Kuzey yarımküre ne yapar? Kuzey yarımküre ise tam tersi, en uzun gece, en kısa gündüzü yaşar. Zaten bizim ülkemiz de Kuzey yarımkürede olan bir ülkeydi. 21 Aralık'ta biz zaten kış yaşıyoruz. Kışları da düşündüğümüz zaman kışları geceler daha uzundur, gündüzler ise kısadır. Peki bu tarihten sonra ne oluyor? Bu tarihten sonra Güney yarımkürede gündüzler kısalıp geceler uzamaya başlarken kuzey yarımkürede tam tersi gündüzler uzayıp geceler kısalmaya başlıyor. Peki ekvatoru düşünelim bu tarihte. Ekvatorda gece gündüz süresi nasıldır? Daha önce de söylediğimiz gibi ekvatorda yıl boyunca gece ve gündüz süresi sürekli zaten eşitti. 21 Aralık gün dönümünde işlemiş bulunduk. Şimdi gelelim ekinoks tarihlerine, yani 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerine. Bu tarihlerde önemli olan özellik ekinoks tarihlerinde güneş ışınları ekvatora öğle vakti, ekvatora bu sefer 90 dereceyle geliyorlar. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Ekvatora dik olarak geliyor güneş ışınları öğlen vakti. Dolayısıyla dünyanın her yerinde İster Kuzey Kutbu olsun, ister Güney Kutbu olsun, ister ekvatorda bir bölge olsun, dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi eşit. Yani dünyanın her yerinde, Kuzey Kutbu'ndaki bir ülkede de, Güney Kutbu'ndaki bir ülkede de, ekvatordaki bir ülkede de 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanıyor bu tarihlerde. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Ve dedik ki güneş ışınları bu tarihlerde ekvatora dik olarak geliyor 90 dereceyle öğlen vakti. Dolayısıyla öğle vakti eğer ki ekvatordaki bir düz zemine cismi koyacak olursak, bir cismi dik olarak koyacak olursak, düz bir şekilde koyacak olursak o cismin gölgesi oluşmayacaktır. Dik açıyla geldiği için güneş ışınları. Şimdi bu tarihlerin tek tek inceleyelim. Önce 21 Mart tarihine bir bakalım. 21 Mart tarihi, bizim ülkemiz biliyorsunuz ki Kuzey Yarımküre'de olan bir ülke. Bizim ülkemizi baz alacak olursak 21 Mart tarihinde biz hangi mevsime giriyoruz? Biz 21 Mart'ta ilkbahara giriyoruz. O zaman demek ki Kuzey Yarımküre'deki ülkeler bu tarihte ilkbahar mevsimini yaşamaya başlarken, peki biz Kuzey Yarımküre ilkbaharı yaşıyorsa Güney Yarımküre tam tersiydi biliyorsunuz ki o zaman onlar sonbaharı yaşamaya başlıyorlar. Peki Güney Yarımküre 23 Eylül tarihine bakalım. 23 Eylül tarihinde biz Kuzey Yarımküre'de bir ülkeyiz ve biz bu tarihte sonbahara giriyoruz. Sonbahar mevsimini yaşamaya başlıyoruz. Peki biz Kuzey Yarımküre sonbahara giriyorsa Güney Yarımküre bunun tam tersi neye girmek zorunda? İlkbahar mevsimine girmek zorunda. Bu tarihlerden sonra tabii ki gece gündüz bu tarihlerde eşit demiştik 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinden sonra. Bu tarihlerden sonra gece ve gündüz eşitliği bozuluyor ve değişiklikler tekrar yıl içerisinde uzayıp kısalmalar devam ediyor. Şunu özellikle söyleyelim, bu çok önemli bir not. Ekvatorda yıl boyunca gece ve gündüz süresi nedir? Hep birbirine eşittir. Bunu hiç unutmuyoruz. Ekvatorda yıl boyunca gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. Şimdi tekrar bir kısaca bir özetleyecek olursak bu özellikle güneş ışınlarının hangi tarihte nereye dik geldiğini. Şimdi 21 Haziran tarihinde güneş ışınları nereye dik geliyordu? Yengeç dönencesine. Kuzey Yarımküre'de bulunan şu yengeç dönencesine 21 Haziran tarihinde güneş ışınları dik geliyor. Daha sonra 21 Aralık tarihinde ise güneş ışınları bu sefer Güney Yarımküre'deki Oğlak dönencesine dik geliyor. Bu da 21 Aralık.
21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ise tam ekvatora güneş ışınları dik geliyor demiştik. Bu tarihler önemli arkadaşlar. Güneş ışınlarının hangi bölgeye dik geldiği önemli. Zaten güneş ışınları bu yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasında dik gelme durumu sürekli yıl içerisinde değişiyor. Birbirini takip ediyor. Şimdi bir tane soru çözelim. Bu soruda şöyle demiş. Yukarıda verilen modele göre 1, 2, 3 ve 4 numaralı yerlerde hangi mevsimler yaşanmaktadır diye sormuş. Öncelikle bir numaralı şekle bir numaralı yere bir bulmaya çalışalım. Bir numaralı yerde acaba hangi mevsim yaşanıyordur? Güneş ışınlarının nereden geldiği, dünyanın eksen eğikliği burada çok önemli soruyu yapabilmemiz için. Dünyanın eksen eğikliğini baz alacak olursak şu anda güneş ışınları benim gördüğüm kadarıyla kuzey yarımküreye dik ve dike yakın bir açıyla gelirken güney yarımküreye daha yatık geliyor. Bu ne demek oluyor? Demek ki şu anda kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Bir numarayla gösterilen yer güney yarımküre olduğuna göre demek ki şu anda güney yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Buradan şıklara baktığım zaman C şıkkı zaten bunu gösteriyor ama devam edelim. Peki kuzey yarımkürede yaz mevsiminin yaşanmaya başlandığı tarih neydi? 21 Haziran'dı. Demek ki burası 21 Haziran'ı gösteren bir durum olabilir. Peki devam ediyoruz. Oku takip edecek olursak dünya bu tarafa doğru dönüyor. Haziran'dan sonra Temmuz, Ağustos önemli tarihimiz bir de ne vardı? 23 Eylül vardı. O zaman burası 23 Eylül tarihini gösteriyor olacaktır. Tarihleri yerleştirmeye devam edersem dünya bu tarafa doğru döndüğüne göre 3 ay daha ilerlersem Ekim, Kasım, Aralık. Önemli tarih 21 Aralık'tı. Demek ki burası 21 Aralık tarihi. Aralık'tan sonra Ocak, Şubat, Mart. O zaman burası da 21 Mart tarihi. Şimdi buna göre soruyu çözecek olursam 2 numaralı yere geldim. 2 numaralı yerde hangi mevsim yaşandığını bulmaya çalışacağım. 23 Eylül tarihi. 23 Eylül tarihi bizim ülkemizin bulunduğu kuzey yarımküre için hangi mevsim yaşanıyordu Eylül'de? Sonbahar mevsimi yaşanıyordu. Kuzey yarımküre sonbahar yaşıyorsa güney yarımküre hangi mevsim yaşar? Tabii ki ilkbahar yaşar.
Demek ki 2 numaralı yerde ilkbahar mevsimi yaşanılıyor. Geldik buraya. Şimdi 21 Aralık tarihindeyiz. 21 Aralık tarihi Kuzey Yarımküre'de, bizim ülkemizin olduğu yarımkürede tabii ki kış mevsiminin yaşandığı bir tarih. O zaman Güney Yarımküre'de tam tersi yaz mevsimi yaşanıyor. Yani 3 numaralı yerde yaz mevsimi yaşanmalı. Devam ettim. 21 Mart tarihine geldim. 21 Mart tarihi bizim ülkemizin bulunduğu Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsiminin yaşandığı bir tarihtir. Dolayısıyla demek ki 4 numaralı yerde ilkbahar mevsimi yaşanıyor. Peki aşağıda güney yarımkürede ne yaşanıyor? Demek ki tam tersi sonbahar mevsimi yaşanıyor. Bu durumda cevabın C şıkkı olduğunu bulduk. Evet, bu örneği de çözelim. Yine gece ve gündüz süreleriyle ilgili güzel bir örnek. Yukarıdaki grafik 21 Aralık'ta PRS şehirlerinde yaşanan gece ve gündüz sürelerini göstermektedir. Buna göre diyor, bu grafiğe göre P, R ve S şehirleri dünya üzerindeki yerlerini bulmamızı istemiş. Şimdi grafiği incelediğimiz zaman P şehri için bakacak olursak, P şehrinde gündüz süresinin 12 saat, gece süresinin 12 saat olduğunu görüyorum. Demek ki P şehrinde gece gündüz süresi 21 Aralık tarihinde eşit. 21 Aralık'ta gece gündüz süresinin eşit olması bana P şehrinin ekvatorda olduğunu gösterir. Çünkü 21 Aralık kuzey yarımküre ya da güney yarımküre için ekinoks tarihi, yani gece gündüzün eşitlendiği bir tarih değil. Gece gündüzün eşitlendiği bir tarih olmadığına rağmen gece gündüz süresi eşitse demek ki bu şehir ekvatorda bir şehirdir. Çünkü ekvatordaki şehirlerde yıl boyunca gece gündüz süresi biliyoruz ki eşitti. Bu durumda demek ki P şehri ekvatorda olan bir şehirmiş. Gelelim şimdi R şehrine. R şehrine bakacak olursak gündüz süresinin gece süresinden uzun olduğunu görüyoruz. Yani gündüzler uzun. Gündüzler uzun olduğuna göre demek ki bu R şehri yaz mevsimini yaşıyor 21 Aralık'ta. 21 Aralık tarihinde, çünkü gündüzler ne zaman uzundur arkadaşlar? Gündüzler yaz mevsiminde uzundur. Gündüzler gecelerden uzun olduğuna göre demek ki yaz yaşanıyor. 21 Aralık'ta yaz yaşıyorlar. Peki 21 Aralık'ta yaz yaşadığına göre bu şehir hangi yarımkürede olmalı? Tabii ki güney yarımkürede olmalı.
Çünkü bizim ülkemiz kuzey yarımkürede biliyoruz ki 21 Aralık'ta biz ne yapıyoruz? Biz yaz yaşamıyoruz, kış yaşıyoruz. 21 Aralık'ta yaz yaşadığına göre bu ülke kesinlikle güney yarımkürededir. Yani R şehri güney yarımkürede. S şehrine bakalım. S şehrine baktığımız zaman da geceler daha uzun gündüzlerden. Geceler uzunsa demek ki S şehri şu anda 21 Aralık tarihinde kış mevsimi yaşıyor. Peki 21 Aralık'ta kış yaşadığına göre hangi yarımkürede olmalı? Bizim ülkemizin olduğu yarımkürede olmalı değil mi? Çünkü biz Aralık'ta kış yaşıyoruz biliyorsunuz ki. Peki biz hangi yarımküredeyiz? Tabii ki kuzey yarımküredeyiz. Demek ki S şehri kuzey yarımkürede olan bir ülkeymiş. Bu durumda R şehri güney yarımkürede, S şehri ise kuzey yarımkürede. Yani doğru cevabımız Bursa'ymış. Şimdi bir tane 2019 LGS sorusu çözelim bu konuyla ilgili. Şekillerde dünyanın güneş etrafında dolanırken oluşan iki farklı konumu, tabloda ise hangi yarımkürede oldukları belirtilmeyen eş yüksekliklerdeki K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz aylarındaki sıcaklık ortalamaları verilmiştir. Buna göre tablodaki verilerden ve dünyanın konumlarından yararlanarak K ve L şehirleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Öncelikle biz burada bize verilmiş olan tabloyu inceleyelim. Tabloda K şehrini inceleyecek olursak, K şehrinin Ocak ayındaki ortalama sıcaklığı -6. Bu ne demek oluyor? Yani Ocak ayında sıcaklık düşük. Yani Ocak'ta -6'larda olduğuna göre Ocak ayında kış yaşıyor. Temmuz ayında ise sıcaklık yüksek. Temmuz ayında ise yaz yaşıyor. Bu tıpkı bizim ülkemize benzedi. Doğru mu? Biz de Ocak'ta kış yaşıyoruz, Ocak ayında. Temmuz ayında yaz yaşıyoruz. Demek ki K şehri bizim ülkemiz gibi bir mevsim yaşıyor. Dolayısıyla bizim ülkemiz kuzey yarımkürede olduğuna göre demek ki buradan K şehrinin de kuzey yarımkürede olduğunu buluyoruz. K şehri kuzey yarımkürede. Çünkü Ocak ayında kış yaşıyor, Temmuz ayında yaz yaşıyor.
L şehrine bakalım. L şehri Ocak ayında 23 derece sıcaklık. Ocak ayında bayağı sıcak. Yani bu sefer L şehri Ocak ayında yaz mevsimi yaşarken Temmuz ayında -4'te sıcaklıklar, Temmuz ayında soğuk, yani Temmuz'da kış yaşıyor. Bu özellik bana L şehrinin ise güney yarım kürede olduğunu gösterir. Şimdi ben bunları görsellerde yerine yerleştirecek olursam K şehri kuzey yarımküredeydi, L şehri güney yarımküredeydi. Birinci konuma bunu yerleştirdim. İkinciye de yerleştiriyorum. K ve L şehrinin yerlerini. Şimdi buna göre yorumlamaya çalışacağım. Birinci konumu yorumlayacak olursak, birinci konuma baktığım zaman eksen eğikliğini göz önünde bulundurarak güneş ışınları kuzey yarımküreye dik ve dike yakın bir açıyla gelirken güney yarımküreye daha yatık geliyor. Kuzey yarımkürede yani yaz mevsimi yaşanıyor. Demek ki kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor, güney yarımkürede ise kış yaşanıyor. Yani buradan ne buldum? K şehrinin olduğu kuzey yarımküre birinci konumdayken yaz mevsimi yaşarken güney yarımküre yani L şehrinin olduğu yer ise kış yaşıyor. A şıkkına bakacak olursak birinci konumdayken L şehrinde yaz mevsimi yaşanır demiş. Hayır, L şehri şu anda birinci konumda kış yaşıyor. O yüzden bu yanlış. İkinci konuma bir bakalım. İkinci konumda eksen eğikliğini de göz önünde bulunduracak olursak ikinci konumda bu sefer güneş ışınları güney yarım küreye dik ve dike yakın bir açıyla geliyor. O yüzden burası yaz mevsimi yaşıyor. Kuzey yarımküreye ise daha yatık geldiği için kuzey yarımküre burada kış mevsimi yaşıyor ikinci konumda. Bu B şıkkına bakalım. B şıkkında ikinci konumdayken K şehrinde kış mevsimi yaşanır demiş. Evet, ikinci konumda K şehrinde kış mevsimi yaşanıyor. Buna ulaşabiliyorum. O yüzden doğru cevap Bursa'dır. Peki buranın güneş ışınlarının gelişini tekrar söyleyelim. İkinci konumdayken ne demiştik? Güneş ışınları güney yarım küreye dik ve dike yakın bir açıyla gelir. O yüzden zaten güney yarımküre bu tarihte yaz yaşıyor. Kuzey yarımküreye eğik geldiği için orası kış yaşıyor. Doğru cevap B şıkkı olacak bu durumda. Şimdi bu dersimizde de iklim ve hava hareketleriyle ilgili bilgileri öğreneceğiz. Burada en önemli, en çok bilmemiz gereken şeylerden birisi iklim ve hava olayları arasındaki fark. Bunun için de şöyle bir tablomuz var. Bu tabloda iklim ve hava olayları arasındaki farkı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Zaten çok basit. Kısaca anlatmaya çalışacağım size.
Hava olayı dediğimiz zaman belirli bir yerdeki, dar bir alandaki yani ve kısa sürede gerçekleşen hava koşullarına biz hava olayı diyoruz. Bakın ne söyledim? Belirli bir yer ve kısa bir sürede gerçekleşen dedim. Yani bu her gün haberlerde izlediğimiz hava durumları aslında bize hava olaylarıyla ilgili bilgi veriyor. Ne diyor orada? Mesela İstanbul bugün işte kar yağıştı, sabah saatlerinde sıcaklık bu kadar, akşam saatlerinde sıcaklık bu kadar falan diye bilgiler veriyor. O gün içerisinde, o günün belli saatlerinde gerçekleşen ve İstanbul için söylüyor bunu, geniş bir alandan bahsetmiyor, belirli bir bölgeden, belirli bir yerden bahsediyor. Belirli bir yerde, o gün içerisinde, o günün belli saatlerinde gerçekleşen hava koşullarından bahsediyor. Çünkü hava olayları belirli bir yer ve kısa sürede gerçekleşen olaylardır. İklim ise bunun tam tersi. İklimde daha geniş bölgeler söz konusudur. Daha geniş bölgelerde ve daha uzun süreçlerde gerçekleşen hava olaylarının ortalamasıdır. Bir de ortalamasını alıyoruz. Yani mesela iklim dediğim zaman Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi koskocaman Akdeniz bölgesinde gerçekleşen bir iklim türü. Dolayısıyla bakın bölge genişledi. Bir şehir değil. O bölgenin içerisindeki bir sürü şehirden bahsediyoruz. Hem geniş bir bölge hem de Akdeniz iklimini söylerken ne yapıyoruz? Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağmur yağışlı şeklinde söylüyoruz. Peki bunu nasıl bulmuşuz? Bunu uzun süreçlerde 30-35 yıl boyunca hava olaylarını orada gözlemlemişler ve orada görülen olayların ortalamasına göre bir iklim tipi belirlemişler. Yani kısaca söylemek istediğim şey, iklim dediğimiz zaman daha geniş bölgeler ve çok uzun süreçlerde belirlenen hava olaylarının ortalamasından bahsetmiş oluyoruz. Hava olayı dar bir alanda kısa sürede gün içerisinde gerçekleşen hava koşulları iken iklim ise geniş bölgelerde ve uzun süreçlerde gerçekleşen hava olaylarının ortalamasıdır. Başka bir fark ise iklim ve hava olayı arasında hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji deniliyor. İklimi inceleyen bilim dalına ise klimatoloji deniliyor. Diğer bir fark ise hava olaylarını inceleyen, bilim dalıyla uğraşan bilim insanlarına meteorolog denilirken iklimle uğraşan bilim insanlarına ise klimatolog deniliyor.
Daha önce de söylediğimiz gibi iklim uzun süreli 30-35 yıllık hava olaylarının ortalaması iken hava olayı ise günün belli saatlerinde, sabah, öğlen, akşam saatlerinde gerçekleşen günlük gözlemlerdir hava olayları. İklim ve hava olayları arasındaki farklar bu şekildeydi.